Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar, iyi hafta sonları diliyorum. Borsa İstanbul endeks analizine şöyle bir bakalım. Girerken öncelikle alt sektör endekslerine bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Bakın şu bölgede alt sektör endekslerimiz var. Günlük bazda hepsi kayıpta. Bugün %2 ile %3 arasında tüm endekslerde kayıp var. Ve haftalık bazda baktığımızda da X maden sektör endeksi artıda, X banka haftalık bazda baktığımızda artıda, inşaat sektörü hafif artıda. Onun dışında tüm endeksler haftalık bazda da 30 günlük bazda da arkadaşlar kayıptalar. Ve arkadaşlar geçen hafta yabancılar ne yaptı ona bakalım. Bakın hisse senetlerinde geçtiğimiz hafta üst üste 4. hafta olarak satışa devam ettiler. 297.6 milyon dolarlık yabancıların satışı var. Devlet iç borçlanma senetlerinde 1.4 milyar dolarlık alım yapmışlar borsadaki satışa karşılık. Bist 30 endeksimize bakalım. Bist 30 endeksinde geçen hafta demiştik ki arkadaşlar tüm göstergeler zayıf ve yükseliş kanal desteğimize geldik. Buradan dönmesini bekleriz. Dönüyor mu? Hayır, dönmüyor. Ve bugünkü kapanış bu desteğin altında gerçekleşti gördüğünüz gibi. Bu yükseliş kanal desteğine artık kırıldı demek lazım. Büyük ihtimalle stop olunmuştur zaten. Şurada bu desteğin altında, hemen altında stop olunması gerektiğinden bahsetmiştik. Göstergelere bir bakalım. Bakın arkadaşlar RSI'lar olumsuz konum, düşük değerlerde düşmeye devam ediyorlar. Stokastik slow aşırı satım bölgesinde düşüş trendi diyor. Ve MACD. Bakın burada da olumsuzluk var. MACD triggerine doğru yaklaşıyordu. Kafasını gene aşağı doğru çevirdi. Momentumlara baktığımızda dördü de düşüyor. Bir kısa vade 100 referansına doğru yükseldi fakat 100'ün üstüne çıkmadan o da yönünü tekrar aşağı doğru çevirdi arkadaşlar. Bir de Ichimoku'ya bakalım. Bakın bulut kırmızı düşüş trendi diyor. Kijun-sen bulutun altında, Tenkan-sen Kijun-sen'in altında, fiyat hepsinin altında, Chikou Span bulutun ve fiyatın altında.
Net bir şekilde bir düşüş trendi dizilimi var arkadaşlar. Tekrar dönelim grafiğimize. Peki burada 300 DS seviyesinde şu yükseliş kanal desteğimiz kırıldı. Nereye gideriz? Bakın şurada çok zayıf bir ara destek var. Tutması beklenmez. 200 günlük EMA'yı zaten kırdık. Şimdi hedefimiz 235 DS. Yani 300 DS'den 235 DS'ye %20'lik bir düşüş BIST 30 endeksinde bizi bekliyor. Short pozisyon açan arkadaşlar mutlaka şu seviyelerde 300, 305, 310 seviyelerinde bir stop loss koymayı ihmal etmesinler. BIST 100 grafiğimize bakalım arkadaşlar. Buradaki görüntüde BIST 30'dan farklı değil. Yükseliş kanal desteğimiz burada idi ve onun üzerinde tutunuyorduk. Göstergelerimiz çok zayıf idi ama trend devam eder diye düşündüğümüz için ve de yükseliş trendinde olduğumuz için bu destekten yukarıya doğru dönüş bekliyorduk. Bugün gelen satışlarla bu beklentimizin hatalı olduğu çıktı ortaya ve belirttiğimiz şekilde bu yükseliş kanal desteğinin altında stop loss olmalıydı ve bu stop loss'u patlattı. Peki göstergelerimize bir bakalım arkadaşlar. Bakın RSI'lar burada da olumsuz konum ve düşük değerlerdeler. Yönleri aşağı. Dikkat ederseniz şimdiye kadar şu bölgede RSI'lar 40 seviyesinin altında pek kalmadılar. Ama şimdi 40 seviyesinin artık üzerine çıkmıyorlar. Niye? Çünkü şu bölgede arkadaşlar yükseliş trendindeydik ve RSI'ın 40-50 seviyesi destek görevi görüyordu. Şimdi düşüş trendine giriyoruz. RSI'ın bu sefer 50-60 seviyesi direnç görevi görecek. Bakın stokastik slow aşırı satım bölgesinde düşüş trendi diyor. MACD'ler bakın oldukça zayıf konumda. MACD triggerine doğru dönmüştü. Bugünkü hareketle yeniden kafasını aşağı doğru eğdi. MACD yükseliyordu. O da kafasını aşağı doğru eğdi. Momentumlara bakalım. Aynı BIST 30'da olduğu gibi dördü de 100 referansının altında ve yönleri aşağı arkadaşlar. Ve Ichimoku bakın bulut Kırmızı, Tenkan-sen, Kijun-sen, fiyat bunların hepsinin altında ve Chikou Span hem bulutun hem fiyatın altında. Burası da düşüş trendi diyor. Ve bir de epeydir bakmadığımız DMI'ye bakalım arkadaşlar. DMI ne diyor bize? Bakın DMI'ye baktığımızda BIST 100 döviz sepeti bazlı grafikte pısar sar sat alma diyor ve ADX'e bakın arkadaşlar. ADX 25 seviyesinin üzerine, hatta 50 seviyesinin üzerine çıkmış. Bu çok güçlü trend var demektir. Ve baktığımız zaman DI eksi yukarıda, DI artı aşağıda, çok güçlü düşüş trendi var demektir. Peki burada düşüşü nereye kadar bekliyoruz? Arkadaşlar bakın 257 bir önceki dip, şurada 231, bunların hepsi ara destek. 214 ara destek, 200 DS'ye kadar gideceğimizi düşünebiliriz. Gitme potansiyelimizin yüksek olduğunu söyleyebilirim. Ama şunu belirtmeden geçmeyeceğim arkadaşlar. Bakın şu bölgede oluşmuş olan 300 DS'deki bir güçlü destek seviyesinin altına indik ve altına inerken hem BIST 30'da hem de BIST 100'de bir gap yaptık. Bu gap'in de hacim onayı yok. Burası kapanmadı. Yukarı doğru hareketler önümüzdeki günlerde, haftalarda yaşayacağımız buraya doğru bir yükseliş mutlaka geç satış fırsatı olarak değerlendirilmeli arkadaşlar. İlla tabii buraya değmemizi de beklememek gerekir. Bu yayınların devam etmesini istiyorsanız kanalımızı desteklemenizi öneririm. Nasıl desteklersiniz? Arkadaşlar beğenirsiniz videoyu, bu bir desteklemektir. Bir kademe ilerisinde bir yorum yazarsınız. Bir kademe daha ilerisinde kanalıma abone olursunuz. Bir kademe daha ileride de katıl abonesi olursunuz. Önce sağlık diyorum arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. İyi hafta sonları, hoşça kalın.